Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Terazi ve yükselen terazi için Haziran ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için Seher alt tire Tarot Dünyası hem Instagram hem de TikTok'tan Seher Hanım'a ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir korunma, büyük bir kelebek kanadıyla birlikte, yani peri gibi bir durum var. Bu konuda e, ruhani anlamda özgürleşeceğiniz, dileklerinizin kabul olacağı, güzel başlangıçlar yapacağınız bir dönem işaret ediliyor ki e, biraz da enerji seviyesi olarak yükseldiğinizi anlatıyor bu. İkinci bir konu daha var. Bu kanatların bir tarafı da kalp, yani aşklar, ilişkiler konusunda. E, duygularınız anlamında daha yüksek bir e, durum, yeni bir başlangıç, aşk konusunda da güzel olayların yaşanacağını anlatıyor bu. Bekarlar için yeni bir başlangıcı ifade ederken, evliler için e, bu hmm, aşk ve ilişkiler konusunda daha güzel, daha naif yaşanacak duyguları da ifade ediyor. Aynı zamanda uzun zamandan beri bebek bekleyenler için de müjdeli bir haber olarak bebek beklentisini, mutlu haberini paylaşacağınızı gösteriyor. Arkasından gelecek bir anahtar, uzun zamandan beri hayalini kurduğunuz bir olayın gerçekleşmesi, bir mal mülk edinme, belki bir ev konusunda rahata ereceğiniz anlamına geliyor. Kılıç gibi keskin bir karar alacaksınız. Yani uzun zamandan e, kelimesini çok fazla kullanıyorum ama hayatınızın bir dönemini kapsayan bazı sorunlarla ilgili kesin e, bundan sonra bunu yapacağım, geri dönüş yok dediğiniz bir karar alıp onu uygulamaya başlayacaksınız ki bunun da faydasını göreceksiniz. Evinizin, hanenizin içerisinde bir kutlama, bir sevinci paylaşmanız var. Mutlu olacağınız üç tane haberi aynı anda sanki evin içerisinde kutlama yapacağınız bir durum var. Üç kişi gözüküyor. Anne, baba ve çocuktan oluşan bir aile gözüküyor. Burada e, sevinçli bir haber, çocuğun bir başarısı, bir mutlu olacağınız e, bir olayın habercisi olacak. E, geçmişten bugüne yansıyan bir olayda e, bir kişiye kırıklığınız, bir üzgünlüğünüz, hatta sırt dönmeniz olan bir olayda yanlış anlaşılma olduğunu öğreneceksiniz. Yani size konuyu çok farklı şekilde anlatmışlar. E, bu konuda sizi yanıltmışlar. Hatta e, aranızın bozulmasına özellikle çabalamışlar olarak düşünebilirsiniz ki e, bu geçmişte çok sevdiğiniz bir kişiyle tekrardan birleşmeniz ve e, dostluğunuzu tekrardan e, yoluna girdirmeniz anlamına geliyor.
Sevinçli bir haberiniz var. Temiz bir gözyaşı dökeceksiniz. Mutluluktan e, dökeceğiniz bir gözyaşı. Arkasından gelecek olan da bir kısmeti anlatıyor burası. Yine e, üç arkadaş bir yerde oturmuş bir başlangıç için imza atmanız var. Yani e, bir iş kurma veya bir ortak e, bir plan yapma anlamında e, gerçekleşecek bir olayın anlaşmasına varmanız, bir imza atma işiniz olacağı gözüküyor. Geçmişte bir para kaybettiğiniz ya da maddiyat anlamında size zarar veren, bir borç verdiğiniz kişiden geri gelmeyen bir paranızın gelmesi durumu var. Bu konuda e, hani üç aydan beri sıkıntılar yaşamışsınız gözüküyor. Bu üç aydan beri süren sıkıntılar bitiyor gözüküyor. Şimdi burada bir de tavus kuşunuz var. Şans konusunda açılmalar var. Artık hayatınızın geçmişte e, o sıkıntılara düştüğünüz, yani bazen dibin de dibini gördüğünüz zamanlar olduğu yerden şimdi tam da çıkış noktasını gösteriyor ki bu duygusal anlamda da sizin e, bir şeylerin bitirimi, yeni bir şeylerin başlangıcı anlamına geliyor. Şimdi burada bir açılım yapmak durumundayım. E, nedenini söyleyeyim. Çünkü burada e, ruhani anlamda bir enerji seviyesi, altıncı hisleri kuvvetli olan terazi burçları. E, bu aralar rüyalarınız size çok büyük haberler veriyor. E, bu haberler aslında enerji seviyenizin, inançlarınız doğrultusunda altıncı hislerinizin kuvvetlendiği e, veya hani iyi varlıkların yanınızda daha çok yer aldığını düşüneceğiniz bir zaman diliminden geçiyorsunuz. Bu konuda da e, yanılmıyorsunuz çünkü e, dualarınızın çok kısa sürede gerçekleşeceği, beddua etmenizin hem size hem de karşıya zarar vereceğini unutmayın. O yüzden beddua etmekten kaçının. Bu dönem ne kadar öfkelenseniz de o öfkeniz anında güzel dualar edin. Kendi geleceğiniz için, etrafınızdaki insanların sağlığı için, e, bolluğu, bereketi için, para için, huzur için, e, ev almak için, araba almak için, ne için dua ediyorsanız edin. Ama birilerine Allah belanı versin kelimesini kullanmayın. Burada size de döner, oraya da döner. O yüzden zararlı olabilirsiniz bu konuda. Hem kendinize hem karşı tarafa ama beddua etmekten gerçekten kaçının. Çünkü başta zaten e, perilerin kanatları bir kelebek misali sizi özgürleştirecek derken e, bu iyilik anlamında yapacağınız her adımda taçlanacağınız, ruhunuzun da bu konuda sizi onaylayacağı anlamına geliyor. O yüzden kötü şeyler düşünmek, kötülüklü yapmak size bu dönem zarar verir ki geçmişte bu konularda size zarar veren kişilerin de zaten yaptıklarının teker teker çektiklerini göreceksiniz. Şimdi burada geçmişte ettiğiniz bedduaların tutması size neden zarar verir onu da söyleyeyim. Çünkü o kişilerin tekrardan gelip sizden yardım istemesi anlamına geliyor. Şimdi yardım etseniz de dert, yardım etmeseniz de dert.
Burası yani tamam kapıma gelsin ben onu göreyim de bana her şey sıkıntı değil diyebilirsiniz. Ama insan e, mesela ben yaratılışım gereği birisi benden bir şey istediği zaman hayır deme gibi bir lüksüm yok. E, böyle bir durum var mesela. E, siz de terazi burcu olarak genellikle kimseye hayır diyebilen bir burç değilsiniz. E, çok duygusal bakarsınız. Adaletli olayım derken karşı tarafa daha çok adaletli, kendinize haksızlığı daha çok yapan bir burç oluyorsunuz. O yüzden burada beddua etmeniz işte burada size tekrardan karşıdaki kişinin yardım etme, yardım etmek istediğinize emin misiniz? Veya o kişinin istediğini yapmak istediğinize emin misiniz? Sorumuz burada bu oluyor. Çünkü e, yapmadığınız takdirde iyilik mi yaptığınızı, kötülük mü yaptığınızı bilemeyeceksiniz. E, çünkü siz ona karşı hani öfkenizi kusarken siz kendi iyiliğinizden kaybediyor olacaksınız. Burada tahtınızı sallamak istemiyorsanız beddua etmekten gerçekten uzak durun. Çünkü benim şuradaki gördüğüm görüntü e, makamınıza bazen kötülükle, yani içinizdeki e, evet biz bir yerlerde isyan ediyoruz. İlla ki yapılan, edilen veya söylenilen sözler konusunda, ama buradaki olayda e, bu kötülüğe uyarsak buradaki yılan, yani kendi e, besleyeceğimiz düşmanımız, kendimizin ruhu, egomuz ilk önce bize darbe vuracak gözüküyor. Terazi burçları için söylüyorum. O yüzden e, gerçekten beddua etmekten uzak durun. Ama edeceğiniz güzel dualar taçlanacak mı? Evet, taçlanacak. İyi veya kötü her ne olursa olsun bu dönem taçlanması onun mükafatlandırılması anlamına geliyor zaten. O yüzden iyilikten yana kullandığınızda büyük bir hastalıktan, büyük bir sıkıntıdan da kurtulmanız gibi bir durum var. Şimdi burada bir ejderha var. Burada şöyle bir durum var. Olan bir olaya, yapılan bir kötülüğe çok büyük öfkelenmeniz var. Bu öfkelenme size zarar verecek, yani söylediğiniz sözlerin size geri dönmesi anlamına geliyor. Yani e, insanlar ağzınızdan çıkana bire on katarak geri size getirecek olarak gözüküyor. O yüzden e, bazı şeyleri duymazlıktan, görmezlikten gelmek, öfkenizi en aza indirgeyebilmeniz gerekiyor. Bu dönem diyorum ya, iyilikten vazgeçmeyin. Yapan kişilere, evet size yapa, kötülük yapan kişiye iyilik yapacaksınız diye bir şey yok ama e, en azından ondan uzak durarak kendinize iyilik yapabilirsiniz diyelim.
Beklenmedik iki tane misafir sıkıntılarıyla birlikte gelecek. E, gelmeleri e, ruhen sizi sıkacak ama o insanların yardıma ihtiyacı olduğunu bilmek, onların da sizin de onlara yardım etmeniz anlamına geliyor. Atınız çıkmış, muradınıza ereceğiniz bir durum var. Bununla birlikte de yurt dışı ile alakalı beklenmedik bir kısmet, bir de sevindirici haber gözüküyor. Nazarınız hemen kapının dışında beklerken sizin için e, kazançlarınızı bu dönem söylememeniz, ağzınızdan çıkacak para kelimesiyle ilgili e, nazara geleceğiniz anlamına geliyor. Aile içerisindeki bir konuşma, bir tartışmanın dışarı taşması ve yansıtılırken de farklı yansıtılması tekrardan aile içerisinde biraz huzursuzluk yaratabilir. Ee, üçüncü şahısları aranıza sokmamaya çalışın. Terazi burçları için söyleyelim. Bir yük, bir valizini almış gelmiş olan bir aile büyüğü sizi biraz sıkıntıya sokabilir. Bu kişinin dedikoduya çok meyilli olan bir tarafı var. Sizinse bu konulardan uzak durmak zamanındasınız. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Beklenmedik bir yolculuk çıkacak. Daha doğrusu birdenbire kendinize bir tatil veya bir zaman ayırıp bir küçük mola vereceğiniz, bir dinleneceğiniz zaman gözüküyor. Evin içerisindeki iki tane büyük sorunu bir anda yok ederek ferahlığa kavuşacaksınız. Beklenmedik bir yerden akraba olan bir kişinin e, size yardımı dokunacak maddi anlamda, siz buna şaşıracaksınız ama e, yani bu kişiden böyle bir yardım bek-, e, göreceğinizi pek aklınıza getirmeyeceksiniz ama böyle bir yardım da sizi rahata kavuşturacak gözüküyor. Ee, çocukluk arkadaşlarınızdan veya çok öncesinde tanıdığınız bir kişiden te, e, hızlı bir haber gelecek. Tavşan çıkmış burada. E, bu haberle birlikte arkasından gelecek kısmet var. Sevindirici bir haberle mutlu olacağınız bir gözyaşı dökeceksiniz. İki tane yolculuğunuz var arkadaşlar. Bu dönem bu iki yolculuğun birisi iş ve kariyer için olurken birisi dinlenme için olacak. Üç tane dilek dilemişsiniz. Birisi hızlı bir şekilde gerçekleşecek bir iş ve kariyer anlamında gerçekleşecek olan bir dilek gözüküyor. İkincisi yakın çevrenizde bir kişinin sağlığa kavuşup kavuşmayacağı konusunda bir durum var. yedi rakamıyla alakalı belki yedi gün içerisinde, belki ayın on yedisi veya yirmi yedisi tarihlerinde iyileşip güzel haberini alacağınız anlamına geliyor. Bir de beklenmedik bir kısmet sizi hem ferahlatacak hem de biraz şaşırtacak olarak gözüküyor. Evet, terazi ve yükselen terazi için Haziran ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.